Ee, bu evden gitmem gerçekten hiç önemli değil biliyorsunuz gittim zamanında. Biliyorum gülerek gittin diyorum ilk defa görüyorum. Evet hep güldüm hiç umurumda olmadı ama e, ben çok uzun zaman sonra birine karşı böyle şeyler hissettim. Ve şimdi onunla ayrılacağımı biliyor olmak çok kötü bir şey çünkü ben biliyor, dışarıdayken ayrılma, o içerideyken bir ilişki yaşamak gibi bir şey ayrılma söz konusu buradan, değil. Aşkım bir şey söyleyeceğim ayrılma buradan şöyle olur ben de bir buçuk ay kaldım neredeyse bu evde. Ee, ...bu saygısızlığa yapana karşı benim cevabım da onunla beraber gitmek olur. Ağlıyor. Kıyamam. Biliyorum Git Adnan, git. <laughs> ne yapıyorsunuz ya? Tamam, kalacak birisi. Kalacak <laughs> Olacak. Ve bu kızda yok yani. <laughs> Şimdi seveyim canım. <laughs> Olacak bu <gülüyor> <Ha>. <gülüyor> <gülüyor> Altu veya Melis için yüzde elli de olsa bir şans doğdu efendim. En azından birinciliği alan evini koruyabilecek. Altu. Efendim? Melis. Üzerinde durduk. İlişkisi başladı. Yeni geldi. Söylemek istediğim bir şey var mı? Ne olur ne olmaz. Yani. E... İçine kalan bir söz birine karşı bir itiraf bir şey. Yok yani günler karşı bir itirafım yok da ben şaşırdım açıkçası yani 8 tane yeni adayının altısının beni yazmasını bekliyordum altısının evet e, belki yeni gelen iki arkadaş yazmaz diye düşündüm e, üzüldüm çok üzüldüm yani bir ilişkiye başladılar aynı zamanda İlkay kardeşimle de e, Rabia'nın ilişki yaşaması beni çok mutlu etti inşallah iyi olur. Yani ben hep söylüyorum. Geçen hafta da söyledim. Demirden korksaydık trene binmezdik. Eğer elenmekten korksaydım yarışmaya gelmezdim. İçin rahat gelmezdim. yani. İçim rahat. Elimden geleni yaptım. Ee, en azından aşk yaşamaya çalıştım. Yani birilerini tanımaya çalıştım. Olduğun gibi olman yeter. Peki efendim kim gidecek? Didem birinci olacak ve Melis'i koruyabilecek mi? Melis aşkına devam edecek mi? Yoksa Adnan birinciliği alıp Altuğ'u koruyacak? Ve... Melis mi aşkına veda edecek? Haftanın birincisi evini koruyacak isim. Didem. <laughs> Altucuğum sen aşka hazırsan <laughs> aşk seni bulur. <laughs> Emin ol. Güle güle Ay. her zaman bekleriz. <gülüyor> <gülüyor> Yazanlarda ders olsun yazanlarda. ders olsun yazanlara. Sen de tamam. Aynen. Politikleri... Daha mi? fazla kavga etmeyin. Yeter. Çok <laughs> fena <ferahlıcı>, oldu. Daha <laughs> yeni başlarız <kavga> tabii. Ay, <laughs> <laughs> evet ben, <bedarlık. gülüyor> <Aa, güzel>. ben, <laughs> ben, ben de alacağım. <laughs> <ben gülüyor> <ben gülüyor> <ben gülüyor> <ben gülüyor>